Him or her or anybody. Cowards do that and that ain't you. You're better than that.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni bir YouTube abone kasma ve YouTube abone kasma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün yeni bir sitemiz var. YouTube abone kas nokta com. Ee, arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten bu sayfaya gelebilirsiniz. Şimdi ilk önce ücretsiz kayıt ola tıklıyorsunuz. Ücretsiz kayıt ola tıkladığınızda şurada kullanıcı adı, email, email tekrar, şifre, şifre yeniden giriyorsunuz ve cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Arkadaşlar burada ben göstermiyorum. Ben hemen kayıt olup geliyorum. Evet arkadaşlar, kayıt olduğunuzda artık başarılı siteye giriş yapabilirsiniz diyor. Hemen siteye giriş yapalım. Evet arkadaşlar, giriş yaptığınızda hemen böyle bir ekran size karşı çıkıyor. Ee, giriş yaptığınızda yüz puan ile başlayacaksınız. Benim, bu arada benim gösterdiğim şeyler, e, yani siteler kesinlikle yüzde yüz güvenilir ve yüzde yüz yani kolay kasılan bir siteler arkadaşlar. Mesela burada artı bir puan kazan diyor. Basıyoruz. Sayfa yükleniyor şu an. Bakalım ne olacak. Ha, buradan abone ol e, sekmesi geliyor. Buradan mesela ilk önce puan kazan sekmesi var. Puan kazanda YouTube'da izlediğin kadar kazan, YouTube video izle altmış saniye, video izle yirmi beş saniye ve abone ol, video beğen, yorum yap kısımları var. Site trafik diye bir şey var, hit kas diye bir şey var. Onu hiç e, yapmadım ben bir kere. Hmm, görev yap diye bir şey var. S-, e, site görevi var. Şuna tıklıyoruz. Mesela site görevi neymiş? Günlük sayfa bulunan reklam on saniye bekleyin, daha sonra burada reklam bonusu açılacaktır. Burada bekliyorsunuz beş on saniye ve bekleyelim bekleyelim. Burada bir reklam bonusu açılacaktır diyor. Bakalım açılacak mı? Şuraya bir girelim. Bu değil. Reklam bonusu olmalı. Şuna bir girelim. Ya, olmuyorsa arkadaşlar adblock'unuzu kapatın. Bakalım adblocksuz oluyor mu? Tahmin site e, kupon nokta siteye kayıt ol. YouTube abone kastını aynı kullanıcı adı ile daha sonra iki adet kupon tahmini yapın. Alt bölümüne kullanıcı adı yazın. yüz puan hesabınıza eklenecek. Bu bölümün yirmi dört saat arayla kupon paylaşarak devam edebilirsiniz. Görev yaptıktan sonra bunu ben şimdi videoda yapmayayım.
Şu an <laughs> uğraşamadım bir tık. Şimdi para çekme e, falan var. Bakiye yükleme falan var. Mesela bir e, şey satın alacaksınız. Puan satın alacaksınız. Nasıl e, puan satın alacaksınız onu göstereceğim. Şunu kapatalım. E, mesela burada yüklensin sayfa, video sayfalar. İşte kargo istasyonundan kullanıcı adınızı ürününüz diyor. Mesela arkadaşlar burada satın almak istediğiniz şeyler var. Burada on T L satın al, on beş, yirmi, otuz beş, otuz, kırk, elli, yetmiş beş. Burada büyük ihtimalle yüz, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli falan var. Burada mesela ben on T L yapacağım. Abone kas on T L. Zaten güvenin olduğu ve buradan belli. Telefon numarası, kargo adresi, e-mail adresi falan filan var. Ödeme yap diyorsunuz arkadaşlar buradan. Ve e, bu kartla olan havale ile yapmak istiyorsanız hemen geri gelsin. Havale ile yapmak istiyorsanız geri gel, geri gel, geri gel. Heh. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşların e, site sahiplerin şeyleri var burada. Garanti, e, Garanti Akbank, Finans Bank falan. Bütün kartların şeyle I B A N'ları burada. I B A N'larını parayı atıyorsunuz. Burada e, ödeme yaptıktan sonra ödeme bildirimi yapmak zorundasınız. Sadece banka ve İninal için. Mesela burada e, yaptınız ya. İninal'a attınız mesela. İninal'da at, paranız var. Havaleyle attınız diyorsunuz. Şimdi ad soyadımızı yazıyoruz. Mesela kural seçti falan. Adımı soyadımı vermeyeyim. Yatırdığınız tutar yirmi T L mi atıyorsunuz? yirmi T L yazıyorsunuz buraya. Kullanıcı adınız kural seçti. Banka adı e, İninal. E, mailin y t kuralsız et gmail nokta com. Eklemek istedikleriniz buraya ne yazabilirsiniz? Bir şey yazmanız da olur. Gönder diyorsunuz ve bir yirmi dört saat içinde her türlü geliyor. Yani yirmi dört saat sürmez. Şimdi ilk mesela izlediğin kadar kazan. Ben bunu öneririm. Bir de abone ol öneririm. Şimdi buraya gelelim. Evet, geldiniz ya on beş puan. Video izle diyelim. Zaten bu buraya kayıt olduğunuzda arkadaşlar size her yirmi beş saniyede bir on beş puan kazanacaktır diyor. Ben şimdi bunu izlemeyeyim. Direkt buradan hesap ekle diyelim mesela arkadaşlar. Hani ben direkt zaten kayıt oldum. Bu puanı kasmadım kendim. Şu AdBlock açayım ya. Sinirlendim. Şimdi ben hiç puan kasmadığım için e, ne yapacaksınız hemen? Hemen F beş attık.
Siteye girdiniz, direkt yüz puanınız var. Mesela abone, abone, abone ne ya? Abone kasmak istiyorsanız YouTube'a abone. Eğer dakika doldur da izle, e, büyük ihtimalle ne kadar izlersen o kadar diyor. E, izlenme, video izletme altmış saniye, yirmi beş saniye, bir, bir YouTube beğeni, YouTube yorumu var. Site trafiği hala bilmiyorum. <laughs> YouTube aboneye giriyorum mesela. En fazla yirmi beş yapabiliyorsunuz burada. yirmi beş yaptığınızda da hızlı gelir puanlarınız. Kullanıcı adını mesela KuralsızHD bunu yazmayacaksınız. Yanlış şey. Şunu mesela yazdım bunu. Ee, bu ne? Kanalınızın adresi işte. Şöyle mesela, ama şöyle olacak şekilde arkadaşlar. Yanında şey olmasın. Şu falan. Soru işareti, view, as, subscribe falan olmasın. Şimdi böyle yaptınız arkadaşlar. Şöyle güvenlik kodunu hemen yazalım. G üç H H Z. Ekle diyoruz. Evet, geçersiz güvenlik kodu girdiniz. Bakalım yeniden girelim. Yeniden bunu girdik. yirmi beş puan tüm cins V B yedi N dört. Bunu yeniden yazdık. Yeniden hata alırsak buraya tıklayacağız. Bakalım alacak mıyız? YouTube hesabı zaten mevcut. Ben zaten e, buraya kayıt olmuşum arkadaşlar bu YouTube hesabıyla. E, bu YouTube hesabını nasıl bulabilirim? <laughs> Bütün Gmail'lerimdeki hesaplara bakmam lazım. Hatta bakıp geliyorum. Arkadaşlar onu yapmaktan vazgeçtim. Çünkü dokuz tane Gmail'im olduğu için biraz bir tık üşendim. E, farklı bir şey yapalım. Ben bir tane YouTube kanalı bulayım. O yani az aboneli bir tane YouTube kanalı bulayım. Onun e, hesabına abone atayım. Yani abone geldiğini görün siz diye. Tamam arkadaşlar, iyi günler. O kadar zorladım ki yani bu arkadaşımı buldum. Direkt rastgele iki saniyede. Zülfü Zülküf Kaçar diye bir arkadaşımız. Hatta abone de olalım. Zaten bu yan hesabım benim. Ee, şuraya mesela üç abonesi, iki abonesi var ya şu an. F beş atalım. Biz abone olduk. O, onu görün siz. Sonra yalan falan dersin. üç abonesi var. Buraya tıkladık. yirmi beş puan. Tüm cinsiyetler altı altı altmış altı. Bunu yazacak mıyız yoksa çıkaracak mıyız bilmiyorum. Ben yazıyorum. Enter'a bastım. Hata olursa <laughs> şey yapacakmışız. Aboneye tıklayalım. Puanlayalım. üç çarpı dört. Hemen hesaplayalım. dört, sekiz, on iki. on iki. Ekle.
diyelim. Bakalım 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 bakalım. Evet, YouTube hesabı başarıyla eklendi. Şimdi bekleyelim biraz. Ee, para çekme yerine gelelim. Mesela para çekme şey nasıl? Paraya çek, para puanını bakiyeye çevir. Ben bunu bilmiyordum bu siteyi. Yanlışlıkla bir liraya çevirdim galiba. Ama on T L olması lazım galiba para çekmemiz için. Yani puanı dönüştür dedik. dört bin puan bir T L'ymiş arkadaşlar. Mesela bak yetmiş beş olduğuna göre bir kişi abone olmuş. Banka havalesi diyelim. Banka havalesi yapacağız. Hesabın hesap sahibi Aso'ya çekmek istediğiniz tutar, kullanıcı adın, banka adı, I B A N numarası, mailin açıklamaya bir şeyler yazarsınız arkadaşlar artık. Mesela buraya F beş atalım. üç aboneydi. Bir abone daha gelmesi lazım. Hatta şuraya da F beş atalım. Ho, yedi abone olmuş. sıfır puanım kalması lazım. sıfır puanım kalmış. yedi abone olmuş. Yani beş abone, hayırlı uğurlu olsun. Zülfük, Zülküf Kaçar kardeşimize. Şimdi bu, bu videoyu, bu kanalı da kapatalım. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın demeden önce arkadaşlar ee, şöyle bir Instagram hesabı açtım. Ee, hemen açayım Instagram hesabını. Şöyle gördüğünüz gibi Instagram hesabı, TikTok, Instagram, izlenme, beğeni, takipçi falan veriyorum. Takip edip mesaj atabilirsiniz, fiyatlarını sorabilirsiniz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim, o kadar ucuz fiyat yani. on bin TikTok izlenmesi sekiz T L arkadaşlar. Yani bu kadar olabilir mi? sekiz T L. Yani çok ucuza veriyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, Instagram izlenmesi de galiba sekiz T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Gelip mesaj atıp söyleyebilirim. Bekliyorum sizi. İyi günler.